Merhaba arkadaşlar. Bu benim güzel kızım Müjgan. Kendisi British Shorthair Chocolate Point. 1,5 yaşında. Ve yaklaşık 10 gün önce beyaz bir British Shorthair erkek kediyle çiftleşti. Şu an hamile olup olmadığını bilmiyoruz. Ancak Müjgan'da bazı değişik gözlemlediğim hareketleri, akşamları böyle yanıma geliyor. Bensiz yatmıyor. Sürekli kendini sevdirtiyor. Ama daha 10 gün, bir hafta 10 gün oldu. Bilmiyoruz. İnşallah <laughs> bebeklerimiz olur. Bakalım ilerleyen zamanlarda karnımız şişecek mi? He kızım, sinirlendin mi anneciğim? Bu da bizim yaramaz kızımız Şirin. Kendisi şu an 3 aylık. <laughs> Çok yaramaz. Hiç durmuyor. Sürekli oyun peşinde. Kendisinin şu an ya uyuyor modu var ya da kuduruyor modu var. İki modla çalışıyoruz şu an. Ama büyüdükçe inşallah uslanacağız. Değil mi anneciğim? Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olursanız bizi mutlu edersiniz.